Kışın şıklığınızı korumanın yolları. Soğuk havalar geldiğinde stilinizden ödün vermeden sıcak kalmak mümkün. Kış aylarında hem konforu hem de şıklığı yakalamak için bazı önemli ipuçlarına dikkat etmek gerekir. İşte kışın şıklığınızı korumanın en etkili yolları. Birinci, katmanlı giyinmeyi öğrenin. Katmanlı giyinmek, hem sıcak kalmanıza hem de stil sahibi görünmenize yardımcı olur. İç katman olarak nefes alabilen termal içlikler tercih edebilirsiniz. Orta katmanda yün veya kaşmir kazaklar kullanarak ısıyı koruyabilirsiniz. Üst katmanda ise şık ve kaliteli bir kaban veya mont seçerek kombininizi tamamlayabilirsiniz. Katmanları dengeli seçerek hareket özgürlüğünüzü koruyabilirsiniz. İkinci, kaliteli dış giyim seçin. Kış stilinizin en önemli parçalarından biri dış giyimdir. Klasik bir yün palto veya uzun kaşe kabanlar hem sıcak tutar hem de her kombininizi tamamlar. Su geçirmez ve rüzgar geçirmez özelliklere sahip kabanlar, soğuk havalarda konforunuzu artırır. Spor bir görünüm için şişme montları tercih edebilir, klasik bir tarz için ise kemerli kaşe kabanları kullanabilirsiniz. Üçüncü, doğru aksesuarlarla tarzınızı yansıtın. Atkılar, bereler ve eldivenler yalnızca sizi soğuktan korumakla kalmaz, aynı zamanda kombinlerinize farklı bir hava katar. Kalın örgü atkılar, yün bereler ve deri eldivenler kış stilinizi güçlendirir. Renkli ve desenli aksesuarlar kullanarak monoton kış kombinlerinize hareket katabilirsiniz. Özellikle pastel tonlarda veya kontrast renklere sahip aksesuarlar ile kombininizi tamamlayabilirsiniz. Dördüncü, kışlık ayakkabı seçimine özen gösterin. Soğuk havalarda hem şık hem de dayanıklı ayakkabılar tercih etmek önemlidir. Deri çizmeler, kalın tabanlı botlar ve su geçirmez ayakkabılar kış için ideal seçimlerdir. İç kısmı kürklü botlar sıcaklık sağlarken, kauçuk tabanlı ayakkabılar kaymayı önler. Aynı zamanda ayakkabılarınızın rahat ve ortopedik olmasına da dikkat etmelisiniz. 5. Renk ve doku uyumu yakalayın. Kış kombinlerinde genellikle koyu tonlar tercih edilse de pastel ve nötr tonlarla da şık görünümler elde edebilirsiniz. Kadife, yün ve kaşmir gibi dokular ile kombinlerinize zarafet katabilirsiniz. Özellikle bej, krem, gri ve toprak tonları kombinlerinize sofistike bir hava katar. Kumaş seçiminde kaşmir ve yünlü karışımlar sıcaklık sağlarken, peluş detaylar ekstra şıklık kazandırır. 6. Oversize ve fit kesimleri dengeli kullanın. Bol kesim kazaklar ve kabanlar oldukça moda, ancak alt kombinlerinizi dar kesim pantolon veya taytlarla tamamlayarak denge sağlayabilirsiniz. Böylece şık ve orantılı bir görünüm elde edebilirsiniz. Örneğin, oversize bir palto giydiğinizde dar paçalı pantolon veya dizüstü çizmelerle kombininizi dengeleyebilirsiniz. 7. Şık ve fonksiyonel çantalar tercih edin. Kış kombinlerinize uygun büyük ve şık çantalar hem tarzınızı güçlendirir hem de ihtiyaçlarınızı taşımanıza yardımcı olur. Deri ve süet çantalar bu mevsimde harika seçimlerdir. Zincir detaylı omuz çantaları veya postacı çantaları hem şıklık hem de kullanım kolaylığı sağlar. Çanta seçerken suya dayanıklı ve kolay temizlenebilir malzemeler tercih etmek uzun ömürlü kullanım sunar. 8. Desen ve dokularla kombinlerinizi hareketlendirin. Kış aylarında genellikle koyu renkler tercih edilse de ekose, kazayağı ve örgü desenleri kombinlerinize hareket katabilir.
Özellikle ekose desenli kabanlar veya desenli çoraplar kışın monoton havasına canlılık kazandırır. Kürk detaylı yakalar, tüvit kumaşlar ve deri detaylarla daha sofistike bir görünüm elde edebilirsiniz. 9. İç mekanlarda da şıklığınızı koruyun. Kış aylarında dışarıda kalın kıyafetler giyerken, iç mekanlarda da şıklığınızı koruyacak parçalara yönelmelisiniz. İnce ama sıcak tutan trikolar, zarif bluzlar ve rahat ama şık pantolonlar tercih edebilirsiniz. Katmanlı giyim sayesinde dış mekanda sıcak, iç mekanda ise rahat bir kombin oluşturabilirsiniz. 10. Kışın cilt ve saç bakımına özen gösterin. Şıklık sadece kıyafetlerle sınırlı değildir. Soğuk hava, cildi ve saçları kurutabilir. Bu yüzden nemlendirici kremler ve saç bakım yağları kullanarak sağlıklı bir görünüm elde edebilirsiniz. Dudak nemlendiricisi ve el kremleri, cildinizin kurumasını önlerken daha bakımlı bir görünüm sunar. Kışın stilinizi koruyarak sıcak kalmak için bu ipuçlarını uygulayarak her zaman göz alıcı görünebilirsiniz.